Bugün ekmek almaya gidiyoruz var.
Evet. Evet. Burada pijama maskeli var arkadaşlar.
Cebinde pijama maskeli taşıyor.
Evet. Evet, yanlışlıkla getirdim arkadaşlar. Biz e, dün akşam
Allah. Gidiyoruz.
işte e, gelmiş benim marketini yapamam.
Evet, gidelim.
Köpek kaybolmuştu. Bu gelmiş şimdi arkadaşlar. Özçelik marketine gidiyoruz arkadaşlar. Burayı da tanıyanlar yorumlara.
Bizim mahallede
Arkadaşlar. Bakın kırk beş T L'nin.
Gidiyoruz. Gelmek üzereyiz.
Evet.
Arkadaşlar gelmek üzere.
Evet. Bak var ya, görüyor musunuz şuradaki evi? O evin tam altında.
Arkadaşlar biraz kamerayı aşağıda tutuyorum.
Arkadaşlar burası Kocaeli. Arkadaşlar hava yirmi iki derece.
Bilmiyorlar ki biraz görür.
Arkadaşlar hava yirmi iki derece. E, burası da Kocaeli arkadaşlar.
Evet şimdi gidiyoruz.
Çok soğuk. Kış geliyor arkadaşlar. Hazırlanın. Kar yağacak ve dokuz, evet dede bana dedi. dokuz on hafta sonra bilmiyorum ben. Yağar arkadaşlar. Belki de yağmaz çünkü burada çok fabrika.
Yine A yüz bir var. Arkadaşlar reklam değildir. Ekmek almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ekmeğimizin peşindeyiz.
abi var.
Evet şuradan.
Biliyor musun? Orada orası.
Hadi koş yana. Ya şurada. Koşma gidiyor. Bu ekmek alacak gelecek. Ve bu da piknik. Şuralara bakın. Heh. Ne yapacak? Kamerayı aşağıda. Bakın geliyor oradan ama göremiyorum. Şuradayım. Şuralarda market galiba arkadaşlar. Market kaçta? Arkadaşlar gelecek şimdi. Bakın orada. Yani insanları falan göstermiyorum. Ayıp çünkü. Olabilir, bazıları yüzünü göstermemizi istemiyor.
Hmm. Nereye gidiyoruz şu anda? Bir arkadaşlar geldi.
İki tane ekmek aldık, bir tane de iyi geldi.
Üç tane ekmek aldık. Gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ya az önce kedi görmüştüm. O hala orada. Diyorum ona da ekmek veririm.
Evet, birazcık ekmek. Yerse. Çok verme. Aşağı aşağı verdi. Her ağacın yanından geçiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar gidiyoruz şu anda.
Bakın arkadaşlar gerçekten verir. Şu an geldim.
Arkadaşlar gidiyoruz, mahalledeyiz. Ah, mahalle.
Arkadaşlar eve gidiyoruz. Videomuzu kapının önünde kapatacağız. Video bitti. Daha bitiyor. Bakın ooo ne lan? Kedi. Ve şuradaki kediye şey vereceğim. Ekmek.
Ekmek verecek.
Yazık bak yemek arıyor.
Bakın orada yemek arıyor arkadaşlar. Şurada.
Bu kadar yeter.
Tamam, biraz böyle böyle ver bize. Yürü yavaş. Gel at.
Neyse.
Arkadaşlar hayvanımıza yemek verin. Bir tane daha ver.
Arkadaşlar sevaptır. Bakın uzaklaş bakayım Poyraz.
Arkadaşlar bakın. Ye onunla ye ye.
Bakın arkadaşlar yemek arıyor arkadaşlar.
Birazcık daha küçük verseydin. Arkadaşlar belki yer. Gel.
Arkadaşlar hadi o yer hadi yer. Bay bay kedi.
O yer.
Karnı acıkırsa yer.
Bay bay. Kedicik. Biliyoruz.
Şöyle yerlere hep ekmek atıyorlar.
Kediye yemek.
Arkadaşlar ekmek en günah şeydir. Bakın arkadaşlar.
Evet, evet. Aha bak şurada da bir kedi var. Ona da birazcık küçük ama küçük var.
Hayır hayır.
Bak şurada.
Hayır.
Ona da ver bakalım o yiyecek mi? Küçük ver ama büyük olunca yemiyor. Küçük küçük o değil. Biraz daha da. Heh, onu ver. Öbürünü iyi yavaş. Tamam. Tamam yeter.
O için ye arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay yedi bir tanesi. Gel gel arkadaşlar onlar. Arkadaşlar. Bir şey yiyordu o.
Tanesini yemiş. Hayır, hayır. Hadi bakalım.
Hadi gel o karnı.
Böyle ye. Hayır arkadaşlar.
Burada iki, iki tane küçük var.
Arkadaşlar gelmek üzereyiz. Bakın bizim evimiz de bu.
Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı. Arkadaşlar
Bu da bizim arabamız.
evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Video bitiyor arkadaşlar, bitti.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bye.